Elimdeki bu paketi Serra patlatırsa onun her istediğini yapacağım.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Söz, sözüm söz. Patlat bakalım.
Ne? Ölüyor sandım.
Patlat, inek gelmiyor. Patlat bakalım. Evet, buraya koydu paketi. Şimdi Serra koşarak gelecek ve patlatacak. Düşmezsin, koş sen. Hadi bekliyoruz. Çok ileri gitmene gerek yok ya. Sanki atom patlatacak. Buraya gel. Bak hala gidiyor. Kız gelsene. Geliyor ve yaklaştı. Bir, iki, üç. Aa, olmadı. Eğer ben patlatırsam sen benim eğer dediğimi yapacaksın. Serra bir kere daha deniyor. Şimdi bakalım olacak mı? Hadi Serra. Haydi.
Ya benim gücüm yok ama.
Bir daha. Bir daha zıpla. Hadi zıpla. Belki bu kısmı patlar. Hadi zıpla. Serra. Serra olmuyor. Bırak tamam.
Yapacağım.
Bir dakika, ben bunu tekrardan ağzımla şişireceğim ya, olmuyor. Arkadaşlar Serra bunu patlatamadı. O yüzden şimdi ben deneyeceğim. Bakalım ben patlatırsam Serra benim her istediğimi yapacak.
Yemek yediği için annem benim yapabilir. Ben yirmi kiloyum. Sen kaç kilosun?
<laughs> Kilomu söyleyemem. <laughs> Şimdi patlatma zamanı.
Söyleyeceksin.
Patlatırsam Serra benim her istediğimi yapacak. Seni açık, çok heyecanlı.
Hayır.
Bir,
Yaparsan sopayla döverim.
iki, üç. Ay patlatamadım.
Yapamadı. <laughs>
İki.
Olmadı.
Ya bu patlamıyor Serra.
<laughs> Ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yap- Hayır.
Patlamıyor bu.
Biz babamla bunu işte babam patlattı bunu.
Aa!
<laughs>
Arkadaşlar bunu kimler patlattı? Bize yazsın yoruma.
Babam.
Biz patlatamadık.
Babam patlattı. Babam patlattı.